Merhabalar. Elimizde şöyle ucuz bir saat modeli var. Bunun pili nasıl değişir? Saat pili nasıl değişir? Hemen hızlı bir şekilde onu göstereceğiz. Şöyle bir bıçak yardımıyla kapağı açıyoruz. Kapağı açtıktan sonra makineyi göstereyim size. Şu şekilde. Şimdi şu pilin üzerinde şu baskı diye bir şey var bakın. Şu çerçeveyi çıkarmamız lazım ama çerçeveyi çıkarırken akrep ve yelkovana zarar vermemek için şu ortadaki makineye bobine zarar vermeden hafifçe basarak destekliyorum ki akrep yelkovan çıkmasın. Şunu gevşetiyorum. Gevşettikten sonra çerçevesini alıyorum. Evet, pilimiz burada. Pili şurada tutan bir tırnak var. Bunu şöyle ters çevireyim. Şuradaki yayı şöyle bobine kaçırmamaya dikkat edin. Bobine giderse saat çöp olur. Olmaz, tamir olur da masraflı olur. Şu yayı şöyle kaydırdığımız zaman bakın pil otomatikman atıyor. Sonra pilimizin tabi çıkarmadan, pil şu an yere düştü. Çıkarmadan önce numarasına bakıyoruz. S R altı yüz yirmi altı ya da üç yüz yetmiş yedi idi. Hemen pilimizi çıkartıyoruz. Pilimizi oturturken önce şu kısmına bırakıyoruz. Bakın şöyle parmağımla basıyorum, gitmiyor. Neden? Çünkü şuradaki parça, az önce pili çıkartmak için kullandığımız parça tutuyor. Tekrar bunu şöyle elimle pili destekleyerek ve şu parçayı da sağa doğru kaydırarak pilin üstüne basarak oturtuyorum. Bakalım saat çalışıyor mu? Evet, saatimiz çalışmaya başladı. Sonra çerçevenin yönünü gene şu delik kurma koluna gelecek şekilde takıyoruz. Yavaş bir şekilde basıp kapağını kapatıyoruz. Evet, saat pili değiştirmek bu kadar. Tabi her saatte böyle değil. Bazı markalı modellerde conta değişimi, silikon bakımı falan yapılabiliyor. Şu an en basit hali pil değiştirmenin bu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların devamı için lütfen abone olun.